Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir kutu açılım videosu ile karşınızdayım. Bugün elimde Samsung'un S23 Ultra. Hemen daha fazla uzatmadan benim profesyonel kutu açılım videolarıma geçelim. Bakın böyle tırnağınızla arkadaşlar. Klasik kutu açılımı. Ben bıçak kullanmam. Şöyle %1'lik farkımı konuştururum. Kutuyu açıyoruz. İçinden şöyle şöyle bir şeyler çıkıyor. Kameranın deseni var arkadaşlar. Bu böyle geliyor. Telefonun kameraları şu şekilde. Onu öyle koyuyorlar ki telefonun kameraları zarar görmesin diye. Hemen bunun içinde ne var bakalım. Birkaç tane kağıt ve şarj aleti için bir tane Type-C kablo. Bu da sim kart falan koymak için olan demir. Bunları geri koyalım. Bunlara ihtiyacımız yok. Asıl olayımız burada abi. Şu hemen şuradan böyle bakın bir şey koymuşlar. Bunu çekiyorsunuz. Hop. Telefon direkt elinize geliyor. Kapak herhalde. Aynen. Bu boş bir şey. Bunu kutumuz bu kadar. Başka bir şey yok içinde. Yani gidip 45 milyar telefona para veriyorsunuz, size bir tane kutu yolluyorlar. İçinde de hiçbir şey yok. Sadece bir tane telefon var. Ama var ya, kameraları manyak bir şey abi. Şöyle tutuşu falan diğer telefonlara göre çok daha iyi. Ben Samsung S21 ve S22 de kullandım Ultra olarak. Onlardan çok daha iyi. Hadi gelin şunu beraber açalım. Bu en güzel kısmı. Manyak açıldı ya. Tereyağından kıl çeker gibi. Hemen telefonumuzu açıyoruz. Direkt açıldı arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani ben tasarımı falan beğendim. Siyah istemiştim. Sanki bu mor gibi geldi bana ya. Mor gibi gözükmüyor mu abi? Şuralardan bakınca mor gibi sanki.
Evet.
Niye böyle patlıcan mor gibi? Phantom Black istedik. Değişik geldi. Bilmiyorum, fark etmez ama telefon telefondur. Ekranı sanki S21 Ultra'dan biraz daha büyük. Telefonu şu an kurmayacağım. Bunu incelemede detaylı bir şekilde anlatacağım size. Bu kutu açılım videosu arkadaşlar. Telefonumuzun arkadaşlar eski Note serisinde olduğu gibi kalemi var. Şu şekilde kalemini çıkartabiliyorsunuz. Bu kalemin diğer kalemlere göre avantajlı şeyleri var. Mesela telefonunuzla video falan çekeceğiniz zaman şöyle yönlendirerek telefonun videosunu başlatıp durdurabiliyor veya ses verip azaltabiliyorsunuz yukarı aşağı şekilde. Arka tarafımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi parmak izi bırakıyor. Şöyle yaptığınız zaman parmak izi kalıyor biraz. Arka tarafımızda cam yani. Çok sağlam bir telefon ama yani dikkat edin, yani çok pahalı. Gördüğünüz bu büyük kamera arkadaşlar 10x zoom yapabiliyor. 10x zoom'dan sonrasında ise dijital bir şekilde 100x'e kadar zoom yapabiliyor ama S23 Ultra'da bu bayağı gelişmiş. Yani 100x zoom'u yaptıktan sonra sanki yanınızdaymış gibi bir nesneyi çok uzaktayken görebiliyorsunuz. 200 megapiksellik ana kameramız bulunuyor burada arkadaşlar. 200 megapiksel ne demek biliyor musunuz? Çok fazla depolama demek. Ama öyle bir fotoğraf çekiyor ki yani manyak bir şey arkadaşlar. Yani iPhone'a 45.000 vereceğinize bunu alın. Kesinlikle çok fark var aralarında. Şimdi iPhone'culara göre güvenlik falan her şey ama herkes milyoner değil yani. O yüzden güvenlik falan demeyin yani 3-5 kuruşunuzun hesabını kimse yapmıyordur. Burada arkadaşlar 3x optik zoom yapabilen bir kamerası daha var. Burada da laser autofocus var. Görüntüleri falan otomatik odaklamak için kullanılıyor. Daha hızlı odaklıyor.
Şu şekilde telefon tuttuğum zaman aşırı iyi ya. Hani kılıf gerektirmiyor şeklinde diyebilirim. Yani çok rahat tutuyor. Elinizden kaymıyor. Kavisli bir ekranı var. Lakin diğer telefonlarda olduğu gibi değil. Mesela diğer telefonda ben böyle tutarken S21'de elimden kayıp düşecek gibi. Çünkü arkadan da kavisli geliyor ama bununkisi kare bir tasarım olmuş. Yani şöyle göstereyim size. Dikdörtgenimsi bir tasarım olmuş. Gayet iyi. Şöyle gösterelim. Ya aşırı iyi arkadaşlar. Ben çok beğendim cihazı yani. Bu tarz kutu açılım videoları için arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda ne incelememizi istiyorsanız yorumlarda belirtin veya bize link atın, bir şekilde ulaştırın. Bu kutu açılımı videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Daha pahalı bir telefon olsaydı zaten onu açıyor olurduk. Şu an en pahalısı bu. Hani iPhone falan demeyin. Onlar boşa pahalı. Bu özelliği çok yüksek. Ondan daha pahalı, anladın mı? Benim için gönül zenginliği önemli. Böyle hani reklam zenginliği değil. Bana ver abi telefon 20 bin liralık, 100 bin liralık reklam yap. Sonra de ki telefon 60 milyar. Öyle olmaz arkadaşlar. iPhone'um var diye gezmeyin. Zaten daha iyi bir telefon olsa onu incelerdik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.